Arkadaşlar merhaba Parkur Antalya'dan Fatih Hoca ben. Bugün 500 sınavının tanıtımını yapacağız. Parkur tanıtımı. Arkadaşımız gösteriyor. Başlangıç noktamda 1 metre gerisinden fotoseli çıkış yapıyorum. Daha sonrasında 5 tane 40 santim yüksekliğinde araları 2 metre olan engellerin üstünden geçiyor. Adayımız gösteriyor. Arkadaşlar ikinci etapımız. Sıl arası, dubalar arası geçiş. 8 tane duba geçeceğiz. Aralar ikişer metre. Adayımız gösteriyor. Evet, geçiyor. Üçüncü etapımız 3 metre aralığında sağlık toplarını karşıdan kasalar arasında taşıma daha sonrasında 8 metre düz koşu ve bitiriş.